I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Maymun Kral sana oynuyoruz. Karşı takımın pikleri gayet güzel oldu. Yani benim için sıkıntı olarak gördüğüm Atlas var. Yani biliyorsunuz kopya mopya dinlemiyor. Maymunların çokluymuş, maymunlar birlikte güçlüymüş dinlemiyor. Hepimizi alıyor götürüyor paketliyor. Onun dışında yanında Cecilion var. Biri paketler, biri de yer. O yüzden ona dikkat etmemiz lazım. Hatta biz bir şundan mı alsak? Bak şimdi ben bundan alırsam çok iyi kaçarım. Tazı gibi koşarım ama bunu aldım mı da benden çok kill çalıyorlar. Çok dızlıyorlar. Şundan aldığım zaman da kötü yakalandığım oluyor. Ah, biz böyle bir arada kaldım işte, ne diyeyim. Arada bırakanlar utansın ya. İnsan gibi bize kill salsalar işte böyle yam yam gibi oynamasalar alırız mor şey mavi pençeyi, bakarız keyfimize. Ama mor pençe alacağım gibi. Al ya, kill killdir. Geliyorum, geliyorum. Oh, pençe de atmadım, çok iyi oldu. Maviye şak diye bir pençe atarız şimdi. O pençe mi attı? Darlayabilirsiniz yani şuraları falan. Aha. Şundan alsam. Ya da şundan alayım. Ya bak beni darlamayın çocuk. Bak ben ters adamım, tehlikeli adamım. Bak pisleşirim anında. Üstüme üstüme oynuyorlar ya. Hayırdır ya. Dört tane olu vereceğim şimdi kafalarına. Alacaksınız mı siz şimdi bizim çocuğu? Aldı valla. Aldı buraya, aldı bunu. Bunları aldı buraya. Öldü o. Ölür müsün? Rica ediyorum öl be. Lan ölün be öf. Ana. Heh, güzel. Öldüremiyorum ya. Herkes kendi payını alıyor gidiyor. Biz kalıyoruz. Ormancı amblem olmasa keserdim de işte ormancı amblem şu anlık hasar atmıyoruz. Tabancası modunda. Aslında canavar avcısı almak da güzel bir şey. Hatta alayım ya, direkt ona geçelim.
Settle for being second.
Bizimki yattı. Şurayı dızlasam şuradan çalamam mı acaba? Çalarım gibi ya.
Every mistake could be a lesson.
Kandırdım. <laughs> Ona da oyunun fırlası yoktu. Vallahi birlikte saldırıyorum hepsiyle. Hop, nice. Gideyim şimdi mavimi alayım, sonra üstte oynayalım. Clint'imiz maalesef yukarıda ayvayı yiyor. Normal şartlarda Clint Van Van'ı döver. Havada, karada, çamurda, denizde her yerde döver ama bize gelen Clint sopa yiyor.
Never settle for being.
Ben mesela Clint aldığımda karşıma Van Van gelecek, sevinçten çıldırırım ya. Yaklaştırmıyorsun ki.
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
Paket servis yaptılar hocam bize.
It's better to accept.
Hocam şöyle. Herhalde iyi yani, daha da bir şey yapamayız buraya. İyi başladık ha. iki sıfır iki Turtle da aldık. Maymunlar birlikte güçlüdür. Harekatıyla bu maçı kazanacağız gibi. Bir tur daha aşağı gidelim. Bizim Clint gene öldü galiba. İlginç. Bir de Kulalt öldü yani. Daha da zor.
The blood of monkey would never.
Bu da öldü. Bu kuleyi açmamız lazım. Yani ben gittiğim lane'lerde kule açmazsam hiçbir işe yaramaz o iş. Bekle, sakin, sakin. Sen şimdi hayırdır? Sen yani hayırdır? Aldı bak bizim tırtılı. Bizim tırtılı aldı. Ama karşısında böyle onu bekleyen böyle anlık bir sürü maymun görecek, haberi yok. Oha! Nasıl kaçabiliyor oğlum?
It's better to accept.
Uçtu gitti adam ya. Arkasına bakmadan.
Yalnız var ya, farmım gayet güzelmiş. Karşı ormancıya fark attığım zaman mutluyum.
The blood of
Şunu alayım, sonra alacağım Turtle'ı. İyi ki de canavar avcısını erken almışım. Direkt eritiyoruz.
Every mistake could be a lesson.
Bozulma. Heh, güzel. Şurada beklesem şunların hepsiyle kapışabilir miyiz ki? Kapışamayız. Kapışamayız. Çünkü klon mulon bırakmadılar ortada ama bayağı dayandık. Denedim öyle bir şansımı. Belki bir şeyler yaparız diye. Saldırı değerim artarsa ama keserim büyük ihtimal öyle bir durumda. Yani kobraları salarız üstüne. Eritici hasarımızla hallederiz.
Has been slain. Mega kill. Killing spree.
A D Grock çok güçlü ya. Mavisi var galiba burada. Oh, beleş mavi. Beleş oldun mu direkt yerleşeceksin. Bir tane de ne alsak?
Is there a ninja who has stolen my
Ee, böyle bir farklı bir şey denesek mi acaba? Fırtına falan alayım mı? Ya da altın asa. Altın aa, dur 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 alalım alalım. Çok güzel oluyor.
Since this is so, it's better to accept it.
Komple temel saldırı güçlendirme. Yakarız bunları. Bir de fişek gibi vururuz zaten. Şu da ölecek. Ama arkadaşımız bayağı hızlı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunu keseyim. Alsam mı direkt Lord ya?
Every mistake could be a lesson.
Dur bakayım.
Oyna kanki buna. <laughs> Sen hayırdır oğlum. <laughs> Benim sen fazla vuruyor ya. Baksana. Bak mızrağı böyle vurmuyor yani. Ortadan iki ayırıyor adamı mızrak ya. Şuralarda Cecilion'u denk düşürmez miyiz?
Monkey would never die.
Kaçmış bayağı geriye. Şu maviyi alayım da.
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
Öldü o. Öldü bu da. Benim kullanı öldü. <laughs> Kullana G G V. Aa, ölmeyeyim lan burada. Bana gelmesin. Güzel.
Team destroyed a turret.
Bitiririm bence buradan. İçeri girdim mi bitti. Bir sanı Nexus'a sokar, sokarsan ve içeride herhangi bir minyon varsa minyon direnene kadar sana o kuleyi alır.
Victory!
Yarar. Deler geçer. <laughs> Güzel. Ver bakayım M V P adamsın. İşte bak Monton, böyle şeyler yaparsan M V P bana hakkım olduğu için verirsen adamsın. Vermediğin zaman adam değilsin. Kaç dakika sürmüş? dokuz dakika dört saniye, gayet güzel bir maçtı. Buna bir maç daha ekleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçı tekrardan hoş geldiniz. Roger'ı aldım. Karşı takımın pikleri bayağı bir C C'li oldu. Birazcık canımı sıktı. Takımımızda gayet güzel pikler var. Guinevere var, Johnson falan var ama karşı takım Diggie ve üstüne bir sürü C C alınca açıkçası gözüm çok korktu şu an. Çünkü Johnson'ımız çarpacak, Diggie ulti atacak. Guinevere atladığı yerde de pek başarılı olamayacak o Diggie yüzünden. Yani bir de alev atışı girmiş. Ee, büyücü amblem girmiş. Bu ne demek oluyor? Yani gelip bir sürü bomba atabilir.
Welcome to Mobile Legends!
Üstümüzden çıkmayabilir. Ormanı çok fazla darlayabilir. Böyle böyle bayağı bir riskler var.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ee, takım yanımda oynarsa sıkıntı yaşamayız. Ama takım yalnız bırakırsa beni bu konuda yani epey bir zor bir maç benim için.
Smash them! All troops deployed!
Çünkü baktığın zaman çok fazla hasarları var. Benim öne geçmem gerekiyor. Özellikle öğledeki killerim falan çalınmaması gerekiyor. Çok önemli bir detay. Ee, öğledeki killerimi çalarsa takım çok zor. Yani öne geçemezsem büyük ayva yeriz. Buraya alev atışı deneyebilir bak.
Son zamanlarda moda oldu. Böyle geliyor geliyorlar, alev atışı falan atmaya çalışıyorlar. Tamam, güzel. Kendi redine gitmiş. Şimdi dedim hele bir çakalladım. Şöyle dedim, redime falan mı geldi acaba, hiç ortalıkta yok. Akdeniz'e falan gelseler de oraya agresif oynardım. Bence rahatlıkla da alırdık. Düşüncem öyle. Yine her zaman yaptığım gibi e, gank olayımı A D C lane'ine yapacağım. Beatrix'i öne geçirebilirsem, çünkü bu maç dinlemez yani, Digi'ymiş bilmem neymiş. Hepsini okşar bir güzel. O yüzden bir nevi geleceğe yatırım yapacağız. Kendimizi Beatrix'e dayayacağız. Taşıyacağını da düşünüyorum. Yani üç bin yüzlerde M M R falan attı. Yani bu sezon bayağı bir oynamış anlamına geliyor.
First blood.
Şu bir kardeşim. Harikasın. Sıkıntı yok. Bir kill ben aldım. Bir kill A D C oldu. Hem daha iyi oldu. Onun da kill alması önemli. Şu an çok başarılı bir gank oldu burası. Üstü doğru gitmemiz gerekiyor. Düşman kayıp atalım. Guinevere çok önde. Yanılmıyorsam Louis ona gidiyor. Şuralarda Louis'i karşılayabilir onu. Dikkat etmesi lazım. Önce bir mavi alalım ya. Manasız kalmak çok sıkıntı oluyor Roger'la.
Ult is ready.
Vallahi yukarıyı bayağı bir bastılar. Kanki oynayalım ya. dört level değil daha. Çok güzel.
Ally has slain the turtle.
Araba güzel gidiyorsun da kanka şey yani dermanım kalmadı şu an.
Ally has been slain.
Acaba diyorum ki kesebilir miyim onu bu, bu canla? Nice, hızladım onu. Ya tırtıllık yapma, beni delirtme.
Ult is not ready. Slain an enemy.
İlla kendini zorla kestiriyorsun ya. Paşa paşa yumurtasın, git işte. Git yani.
Wait for me.
Bu arada ben bu saldırı hızı botunu normalde almam. Size de tercih etmiyorum. Saldırı hızı botu pek almayın. Hayabusa'da falan gidiyor. Ya gidecek şampiyon da var, gitmeyecek şampiyon da var. Roger gibi böyle araya girmeniz gereken şampiyonlar varsa saldırı hızı botunu hayatta almayın. Ee, gir çık yapabileceğiniz bir şampiyon varsa onu da alabilirsiniz. Şimdi araya girdiğim zaman çok fazla hasar yiyeceğim. Kitle kontrole maruz kalacağım. Bunlara karşı saldırı hızı hiç, hiç hoş değil. Şimdi şu farmlardan görüş vermiyoruz.
Rakibimiz üstümüze geldiği gibi çok iyi işte bu. Kuleye de vurmamız gerekiyor bu arada ve ben bu arada öldüm. Ölmedim. Sen beni satmadın, ben de seni satmayacağım. İnşallah ölmeyiz diyorum ama seni satmayacağım burada. Aslında var ya girsem bariyer olabilir, ondan korkuyorum.
Not ready.
Çok güzel kestim de. Ah be! Ah be! Ah dige ah! Şu digeler var ya çok ayar ediyor beni ya. Nefret ediyorum o şeyden. Şunu alalım. Alayım bence bunu.
An ally has been slain.
Kanka o ölseydi güzel olacaktı ya. Neyse.
Enemy has been slain.
Digelerin o yerde sizi tuttuğu şey o artık ayı kapanı mı desek ne desek çok kanser bir şey ya. Şimdi karşı Brody'ye basacağız, bakacağız.
Team destroyed a turret.
İyi bari. Bizim Beatrix'i iyi öne geçirdik de inşallah o şekilde devam eder. Bir de böyle bazılarına gank atıyorsun atıyorsun artık ben gank atmaktan usanıyorum. Adam gank almaktan usanmıyor. Üstüne bir de videolar ya. Tam bizim çocuk sıkıntı yaşamadı orada. Şöyle kenara çekeyim de. Gel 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 küçük küçük gel. Gel oğlum gel. Gençler oynarsanız satmam size. Aha. Aha. Hadi oğlum yardır. Haydi oğlum içeceğim. Ana, böyle içinden böyle zıplayarak çıkacağım. O ne kanka ya? O ne ya? Uuu. Şuraya gitsem orada dolular. Şuraya kaçtım, kule altında kaldım ultisine. Full toplu geziyorlar ya. Güzel. Guinevere kanki inşallah tutarsın o midi. Midi tutmanız lazım. Arabayı beklesem mi? Neyse beklemeyeyim. Mid gitmedi mi ki? Çok güzel. Nice. Ben bu maç bir A P direnç bir şeyler alırım bence. Almazsam var ya sıkıntı o zaman asıl.
Been destroyed.
Geliyorum.
Launch attack.
Kanki Grock'un ultisi var mı yok mu? Hiçbir bir şeyimiz yok, infomuz yok. Ölürüz yani. O Digi olmasa var ya o kadar böyle tryhard oynayacağım ki. Digi bozuyor işi. Hem kalkan verecek hem stun yedirtmeyecek. Bak öldü yine. Ben de bundan bahsediyorum işte. Adama bak elli tane gank attık hala ölebiliyor bro diye. Burada şu an.
You can't get away!
Şurası dolu olabilir. Penç attım diye turtle girişimi yapabilirler.
I feel a strange power.
Hiç girilecek bir mekan değil. Girersem. Aha, bunu oynayabiliriz. Bak birilerini oynayalım ha. Kanki. Çok güzel. Bak işte görüyor musun?
I feel a strange power coursing through my body.
Ya bak başlarım yumurta. Kaşınma. Şuna bir beraber senle saldırsak. Gel bakayım. Bu senaryoyu daha önce de yaşadım. Şimdi şunu sat. Bir bitmeyen savaş alalım. İhtiyacımız olacak gerçek hasara. Güzel. Bayağı iyi çarptı bu arada. Çok başarılı çarptı çocuk. Yani good. Very good bro. Onu bana bırakın. Ya da bırakmayın. Sandığımdan daha güçlü çıktı. <clears throat> Şunları alalım. Güzelce temizleyelim. Bak bu arada Guinevere güzel oynuyor. Eleman dokuz üç. Herkes Guinevere oynayamaz şu an. Adamın dok-, dokuz K maçı var yani Guinevere'le. Bir zahmet oynasın diye bir laf yapacağım şimdi. Bir zahmet de oynayamaz yani. Kaç K maçı olursa olsun. Çok zor. Her maça gitmiyor çünkü.
Test the might of my bullet. I detect the scent of prey.
Gel buraya. Şunları da keseriz aslında ama.
Kanki bence ma... Aha!
Enemy has been slain.
Gelemiyorum.
Ally has been slain.
Kanka ölmüyor herif ya. Şaka gibi. Oha! Digi vurmuş zaten bin altı yüz. Alev atış falan atmış. Ben de diyorum niye öldüm? Keseceğim adamı kesemiyorum şu Digi yüzünden ya.
Ally has been slain.
Hadi bir tane daha, bir tane daha. Bak abi çok kanserler ya. Şu Digi ile Lo'yu var ya. Bayağı bir kanserler. Şöyle arkada beklesem en son girsem. Bu sefer de tam öncülük edemiyorum. Elimdeki Roger. Direkt girsem parçalayabilirim. Girince de bir, bir yerlerimiz sakat kalıyor. Ya çocuk sen bana oynuyorsun da. Kim bilir kim var arkanda. Gel kanki geri. Red'i aldım diyor. Tamam al, sıkıntı yok. Çarpacak mı acaba burada diye. Şu an arabadan oyun bekliyorum. Oha. Çok vuruyorlar ha. Ağzıma ağzıma vurdu ya. O nasıl hasar? Bu sefer var ya birazcık pozisyon beklemezsek haşamat edecekler bizi. Ya kanki ya girin ya çıkalım ya bir şeyler yapalım da ama. Ama yani siz de önümde oynayın da bir gireyim yani. Agresif oynar mısınız artık? Siz vurmadıkça. Ay başlayayım telefon gibi sana da ya. Yazılmıyor da. Uf. Takımda kabahat var. Çok geri oynuyorlar. İyi oynuyorlar ama geri oynuyorlar. Yersiz bir durum. Önde olan biziz yani. Direkt çatır çatır vurmamız lazım kafalarına. Ama önderliği aldılar artık.
Şu A D C'leri var ya, artık ayar olmaya başladım. Kanki sana o kadar gank atıyorum. Nasıl üç beşsin sen ya? Brody'ye hayat vermedim. Adam barınamadı lane'de. Gene üç beş, gene üç beş. Atmasak biz suçluyuz.
Slain an enemy. Our turret is under attack. Double kill.
Şu arkadakine gel. Brody aşağı gitmiş, tamam. Bu ya işte bu. Bu. Azıcık bir önümde oynandı mı yetiyor bana. Agresif yapmadığınız sürece adamlar üstümüze oynayacak. Sorun o yani. Yoksa herkes iyi oynuyor.
Launch attack.
Bir tek A D C'den beklediğim performansı alamıyorum. Adam tutturmuş bir taramalı. Yani pussa şöyle bir yerlere direkt tek atsa pompalıyla atar yani. Az buçuk ayva yedin herhalde.
Initiate retreat.
Ya A D C hadi hadi. Azıcık burada.
You will also be cursed.
Hala füzeyle oynuyor. Allah'ım sabır. Füzeyle oynuyor eleman ya.
I detect the scent of prey.
Tamam, fiskesi gitti. Arabayla Beatrix'in çarpması lazım.
You can't get away. I feel a strange power coursing through my body.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed.
A gun is not
Zırt delme değil de canavar avcısı mı alsam acaba? Ama zırt delmeye de ihtiyaç var. Çok tankiler. Hadi saldıralım Joe, hadi. Nice, bizimki aldı. Kanka oynarız o zaman. Maşallah kardeşim, o nasıl koşuş ya?
Çok iyi be. Bu ya işte. Bu olay bu. Athena'yı var ya tam zamanında aldım. Yoksa şu an pert etmişlerdi bizi. Valla gençler ben kurdu alacağım kuleye. Osmanlı'nın Viyana'yı kuşatması gibi kuşatsın kuleyi. Nice. Olay budur ya. Sinirlenmedim. Tilt de olmadım. Ufak bir oyun stresi yaşadık ama niye böyle oldu? Tilt olmadım, sinirlenmedim. Ne kadar güzel değil mi? Sadece e, stresli yerler neresiydi biliyor musunuz? Yani Roger'ı oynuyorum. Karşı takımda Diggie var, Grock var, C C çok var. Önümde birinin azıcık hasar atması lazım ki tamamlayayım onu. Hani böyle amatörce oynayıp da gidip sürekli Roger var elimde diye atlasam üstlerine hep öleceğim. Yani bu skor yedi dört sekiz değil dört yedi sekiz olur. O yüzden zaten orada çok laf yaptım. Biri önümde oynadı mı yetiyor. Ufak bir hasar vurdu mu. Şimdi bizimki hasar vurmayınca karşı takımın bir yerleri oynuyor. Diyor ki bunlar korktu. Bunlara biz agresifi yaptık. Bunların korktu, üstüne gidelim. Sonra başlıyorlar üstümüze oynamaya. Özgüven kazanıyorlar. Bu oyunda psikoloji çok önemli bir şey. Özgüven kazandıkları zaman da bizimkiler geri çıkıyor. Geri çıkarken ölüyorlar. Sorun o. Onun dışında iyiydi. Herkes iyi oynadı. Herkesin eline koluna sağlık. Temiz maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.